Karamelli sütlü tatlı tarifi. Muhallebisi için bir litre süt, bir su bardağı un, üç yemek kaşığı nişasta, bir su bardağından bir parmak eksik şeker, bir yumurta sarısı ekleyip karıştıralım. Ocağa alıp orta ateşte muhallebi kıvamına gelene kadar pişirelim. Üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı ekleyelim. Tereyağı eriyene kadar sürekli karıştırarak eritelim. Muhallebiyi ara ara karıştırarak ılımaya bırakalım. Ilıyan muhallebinin üzerine bir paket vanilya ekleyelim. Pürüzsüz bir kıvam alması için bir iki dakika blenderdan geçirelim. Küçük boy borcamı rahat çıkması için ıslatalım. Muhallebiyi borcama dökelim. Kaşık yardımıyla üzerini düzeltelim. Oda ısısına geldikten sonra buzdolabında soğumaya bırakalım. Karameli için bir su bardağı şekeri tavaya alalım. Fazla karıştırmadan şekeri kısık ayarda eritelim. Şeker eriyince üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı ekleyelim. Karıştırmaya devam edelim. Üzerine bir paket sıvı krema ekleyelim. Bu aşamada donmuş olan şekeri kısık ayarda tekrar eritelim.
Kıvam alıp hazır olan karameli ılımaya bırakalım. Kenarlarındaki havayı alalım. Tatlıyı ters çevirerek servis tabağına alalım. Üzerine ılımış olan sosu ekleyelim. Kaşık yardımıyla üzerini düzeltelim. bir iki saat buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Dinlendirdiğimiz tatlımızı dilimleyelim. Üzerine fındık, fıstık istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Tatlıyı servis tabağına alarak ikram edebilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olup bildirim sesini açarsanız, videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.